Değerli arkadaşlar, Bucak ilçemizde 3 Şubat Pazar gecesinden itibaren şu anda da devam etmekte olan vatandaşlarımızın sağlık kuruluşlarımıza, ilçemizde bulunan iki hastaneye bulantı, kusma ve ishal şikayetleriyle başvuruları söz konusu. Burada dünden itibaren etkili bir şekilde gerek kaymakamlığımız, gerek belediyemiz ve İl Sağlık Müdürlüğümüz bağlı bütün birimleriyle birlikte gerekli taramalarını yaptılar, tedbirlerini aldılar. Şu an itibariyle hastanelerimize başvuran vatandaşlarımızdan hayati tehlikesi bulunan ve risk altında bulunan bir hastamız mevcut değil. Bizim en, en çok sevindiğimiz ve memnun olduğumuz husus budur. Dün itibariyle iki içme suyu deposunda boşaltılma ve bütün şebekenin tahliye edilmesi ve boşaltılması işlemi, ayrıca süper klorlama dediğimiz etkili bir klorlama işlemi gerçekleştirildi. İçme suyundan kaynaklı olabileceğini düşündüğümüz bir salgın olayıyla karşı karşıyayız ve bugün de ifade edebiliriz ki daha çok 5 mahallemizi Mehmet Akif, Fatih, Yeni Mahalle, Barbaros Mahallesi ve Sanayi Mahallesi olmak üzere 5 mahallemizde yaşayan vatandaşlarımızı etkileyen bir enfeksiyon söz konusu. Bugün itibariyle ve şu saat itibariyle 1300 civarında vatandaşımızın bu sudan kaynaklı olduğunu düşündüğümüz ve bugün de tespitini gerçekleştirdiğimiz husustan etkilendiğini, bunların 821'inin ayakta tedavi edildiğini, 466'sının müşahede altında tutulup bir miktar hastanede bekletilmek suretiyle gözetim altında tutuldu ve taburcu edildikleri, 18 hastamızın ise şu an yatırılarak tedavi altında bulunduğu ve bunların da tamamının durumunun iyi olduğu, hayati bir risk altında bulunan hastamız bulunmadığını ifade etmek istiyorum. Bunun ötesinde bugün itibariyle yine iki su sondajında, ilçe merkezine su temin edilen iki sondajda aşırı yağışlardan kaynaklı yüzey sularının suya ve sondaj suyuna karışmasından kaynaklı bir kirlenme olduğunu, bunun dün alınan su numunesi sonuçlarıyla ortaya konulduğunu ve bakteri ürediğini suda, bunun da şebeke suyuna dahil olmasıyla birlikte bu olayın gerçekleştiğini düşünüyoruz. Sağlık Müdürlüğümüz, halk sağlığı ekiplerimiz ve belediye personelimiz, ilgili arkadaşlarımız bu çalışmaları gerçekleştirdiler. Bu tespiti yaptıktan sonra bu iki sondaj kuyusunun ilçeye su nakline ilişkin tedbirimizi aldık. Bunları devre dışı bıraktık. Böylelikle kirlenmenin önünü almış olduk. Aslında bu işlem bugün erken saatlerde gerçekleştirildi.
Şu anda yaşamakta olduğumuz vakalar, yeni hasta girişlerimiz azalmakla birlikte devam ediyor. Bunun belki bir miktar daha devamı beklenebilir. Şöyle ki vakaların saat içindeki, gün içindeki seyrini takip ediyoruz ama bir azalma söz konusu. Yine bunun ötesinde vatandaşlarımıza bazı önerilerimiz var. Her ne kadar ilçe merkezinde Bucak'ta şu anda bütün tedbirler alınmış olmakla birlikte ve içme suyunda kirlenmenin önlenmesi söz konusu olmakla birlikte etkili bir klorlama çalışması yapılmıştır. Bununla birlikte biz vatandaşlarımızı şebeke suyunun kullanımı konusunda 2 gün süre içerisinde daha dikkatli davranmaya, bilhassa kullanacakları ve içecekleri suyu kaynattıktan sonra kullanmaya ve içmeye davet ediyoruz. Bu konuda uyarımızı yapıyoruz. Aynı şekilde tuvalet ve el hijyenine dikkat edilmesi ve açıkta bulunan, sokaklarda bulunan çeşmelerden de su içilmemesi konusunda uyarmak istiyoruz. Ben bütün rahatsızlanan vatandaşlarımıza geçmiş olsun temennisinde bulunuyorum ve acil şifalar diliyorum. Pek çok vatandaşımız ayaktan tedavi edilmek suretiyle günlük hayatlarına dönmüş durumdalar. Bugün de hep birlikte arkadaşlarımızla hastanede müşahede altında bulunan ve tedavi gören hastalarımızı, vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Hepsinin durumu gayet olumludur. İyi şartlarda tedavileri devam etmektedir. Teşekkür ediyorum.
Efendim, bakterisel dediğiniz iki kuyudan laboratuvar sonuçları geldi mi yani? Sonuç geldi mi?
Evet, laboratuvar sonuçlarını aldık.
Ondan kaynaklandığı kesin yani.
Kesin olarak tespitlerimizi yaptık. Bu iki kuyudan kaynaklanan kirlenme söz konusu. Buna ilişkin de tedbirler alındı. Şu anda endişe edecek bir durum bulunmamaktadır.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Eksik olmayın.
Yok Sayın Valim.
Evet.